Beste Hanım da iki günde soldu gitti ha.
Ya ben Beste Hanım'ı hiç böyle görmedim.
Ya of Keti, sen de onu öyle görmedin, bunu böyle görmedim. Aynı şeyleri tekrar edip takılmış plak gibi söylüyorsun. Ya başka bir şey söyle ya da sus.
Fatoş, kıza yüklenmesene. Vallahi paralayacağım şimdi seni.
Abla bunlar ne konuşuyor ya? Gideyim sorayım ben, ne olur bir sorayım.
Çabuk Fatoş, çabuk otur. Fatoş.
Bundan bir hafta önce her şey ne kadar normaldi. Bir hafta ya.
Ya daha iyi olacak Beste. Eskisinden de iyi olacak vallahi.
Nasıl iyi olacak Mahmut? Seher Hanım, Mehmet, Aslı nasıl hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam edecekler? Gözlerinin önünde bir insan ölmemiş gibi, Aslı kaçırılmamış gibi. Nasıl?
Edecekler Beste. Bunu bilerek devam edecekler. Sen de, onlar da, hepimiz. Hem biraz iyi tarafından bak, bak gözünü seveyim. Kardeşin şerefsizin tekinden kurtuldu. Dünyadan bir pislik silindi.
Ben Aslı'nın yanından ayrılmayacaktım. Eğer yanından ayrılmasaydım, o ilaçları vermeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. Ya ben nasıl göremedim bunu, nasıl anlayamadım? Hatice ne kadar iğrenç bir kızmış ya, ben nasıl göremedim bunu?
Vallahi gerçekten öyle yani. Bu kadarını ben de tahmin etmezdim. Beste, olacakla öleceğin önüne geçilmiyor ki. Böyle olması gerekiyormuş, böyle oldu. Senin bu olaylarda hiçbir suçun günahın yok.
Biz bir daha mutlu olabilecek miyiz Mahmut?
Öyle bir mutlu olacağız ki. Seni öyle mutlu edeceğim ki güzel gözlüm. Sen yeter ki izin ver. Vallahi.
Bu yaşananları sonsuza kadar saklayamayız. Annemin katil olmadığını ve hiçbir zaman olmayacağını hepimiz biliyoruz. En azından bu konuda hemfikiriz diye düşünüyorum.
İnsanlar katil de olur, delirir de Mehmet. Şimdi konumuz o değil.
Benim annem olamaz.
Bu bir kazaydı. Önce bunu bir bilelim. Eğer annenizi bu kadar çok düşünüyorsanız bu evde daha fazla gerginlik yaratmazsınız.
Ben bir anneme bakacağım.
Ben de geliyorum.